Gençler merhaba. Coğrafi koordinat sisteminden yine kaldığımız konudan devam ediyoruz dersimize. Coğrafi koordinat sisteminde geçen ders hatırlıyorsanız burada kalmıştık. İşte meridyenler, boylamlar, paraleller, enlemler nasıl hesaplama yapıyoruz? Bir, birkaç örnek üzerinde durmuştuk. Şimdi burada bize izdüşüm alanı hangisinin geniştir diye soruyor. Bu yüzden önceki izdüşüm alanını biliyor olmamız gerekiyor. İzdüşüm alanı nedir arkadaşlar? E, pasta dilimi gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani şu şekilde mesela göstereyim. Diyelim ki dünyamızı çizdik. Tamam mı? Bu şekilde bölmeye başladık. Biliyorsunuz ki paralellerin arası eşit yüz on bir kilometre ve hiç değişmiyor. Ama meridyenler aynı noktada başlayıp aynı noktada bittiği için ben bunu bölmeye başladığımda pastanın dilimi aynı olmuyor. Bak şimdi burayı taradığımda, ekvatora yakın olan bir yeri taradığımda iki meridyen arası atıyorum. Burada bir, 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 iki meridyen geçtiğim dört dakika diyelim. Ama kutuplara doğru gittiğimde bunun bak küçüldüğünü görebiliyorum. İşte buradaki pastanın dilimi küçük ama buradaki pastanın dilimi çok büyük. Halbuki aralarındaki zaman farkı vesaire aynı. İşte bu tamam pastanın dilimiyle alakalı. Ekvatora yakın olan yerlerde genelde iz düşüm alanı büyüktür. Ekvatordan uzak bölgelerde genelde iz düşüm alanı küçüktür. Biz bunları sorularda çizerken bu dünya şeklinde çizemiyoruz genelde. Hep bize burada çizgiler bu şekilde gelir. Ama soruda verirken size böyle verir. Halbuki gerçek dünya üzerinde bu şekilde değil. Orada sizin referans almanız gereken nokta nerede? Ekvatorda mı, kutupta mı, nerede oldu? Şimdi bakın burası güneye doğru artan bir şey. Güney yarımkürenin göstergesi. Sağa doğru artan bir yer ve doğu yarımkürenin göstergesi. O zaman ekvator nerede? Şurada bir yerde. Ekvatora en yakın olan yer neresi? Bir numaralı bu nokta. Çünkü burada bakmam gereken şey benim enlemler olacak. Yani paraleller olacak. O yüzden izdüşüm alanı en geniş nokta neresi diye sorduğunda cevabım bir numaralı nokta olacaktır. Evet, devam ediyoruz. Şimdi şekildeki taralı alanın koordinatları tanımlanırken aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz? Bir yerin koordinatlarını tarıyorsanız en uç noktaları almanız lazım. O zaman beraber bir tarayalım. Şimdi şuraya çiziyorum. En uç nokta olarak güney bölgesini çiziyorum. Kuzeyi çiziyorum. Doğusunu ve batısını çiziyorum. Bakalım nereden geçmiş. Burası sıfır. Burası neresi arkadaşlar? Güney yarımküre değil mi? Şurası da kuzey yarımküre. Rakamlar sola doğru artıyor. O zaman bu nerede? Batı yarımkürede. Çünkü Greenwich şuralarda bir yerlerde. Bu solda. O zaman on kuzey kullanacağım ve otuz güney kullanacağım. on kuzeyi ve otuz güneyi çizdik. altmış batıyı kullanacağım. Çünkü batıda. Ve aynı zamanda en soldaki doksan batıyı kullanacağım. on güney. Hocam on güney geçmiyor mu? Geçiyor arkadaşlar. Evet, on güney içerisinden geçiyor ama bana şunu sormuyor. Şekildeki verilen işte koordinatların hangisi Verilen koordinatların hangi şeklin içinden geçer demiyor. Koordinatları tanımlanırken kullanılmaz diyor. Ben on güneyi, ekvatoru, yirmi güneyi, seksen ve yetmiş batıyı zaten koordinat tanımlarken kullanamam. Dikkat edin, Türkiye'nin koordinatları tanımlanırken neresi kullanılıyor? yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri derken en uç noktaları Çanakkale ve Iğdır alıyorum. otuz altı ve kırk iki kuzey paralelleri derken de Hatay ve Sinop esas alıyorum. En uç noktalarını alıyorum. O yüzden soruda bize içerisinden mi geçiyor yoksa tanımlanırken mi diyor? Bunu bilmemiz gerekiyor. Ayırt edebilmemiz gerekiyor. Yoksa soruyu yanlış çözeriz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi burada e, iz düşüm alanlarından bahsetmiş. Az önce söylemiştik. İz düşüm alanları nerede büyük oluyordu? Ekvatora yakın yerlerde oluyordu. Mesela bakın burada en iz düşüm alanı büyük olan noktamız bizim K noktası. Sonra bakıyorum on yirmi on yirmi arasında. O zaman M ve L noktası birbirine eşit arkadaşlar. Çünkü aynı uzaklıkta uzaklaştıkları için e, kendi büyüklükleri de aynıdır. İz düşüm alanı en küçük olan ise şöyle yapalım. K en büyüktür. M ve L birbirine eşittir. En küçük olan ise N noktasıdır. Çünkü diğerlerine oranla kutba en yakın olan N noktası. Bu şekilde gösterebiliriz. Aynı yerde ise diyelim ki burada N otuz kırk arasında, şurada da otuz kırk olsaydı arkadaşlar, şurada da bir A olsaydı A ile N birbirine yine eşit olacaktı. <coughs> Aynı enlem aralığındaysalar kuzeyde de güneyde de olsa fark etmez. Aynı uzaklıkta gittikleri için ne oluyor? Alanları birbirine, uzaklıkları birbirine eşit olmuş oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi aynı kilometre doğuya gitsek dahi yerel saatimiz aynı olmayabiliyor. Çünkü az önceki mantık söylemiştik. Şimdi bizim dünyamız yuvarlak olduğu için şimdi biz şu şekilde meridyenleri bir çizelim. Tamam mı? Meridyenleri çizdik. Buradan da ben bin kilometre doğuya gidiyorum. Buradan da bin kilometre ben doğuya gidiyorum. Ama bakın şimdi bu çizgiden atıyorum üç dört tane meridyen geçerken daha kutba yakın olan bir yerden daha fazla çizgi geçiyor. Çünkü bir şuradan üç yüz altmış tane çizginin geçmesi var. Bir de buradan üç yüz altmış tane çizginin geçmesi var. Kutba yakın olan yerlerde daha çok ben meridyen geçtiğim için o zaman her meridyen geçtiğimde dört dakika geçiyorsa o zaman saat olarak daha ileriye gitmiş olurum. Sonuçta ben bunu çizerken şu şekilde çiziyorum. Bakın. O zaman yukarıya yakın olan bir yerden daha fazla geçerim. Yani eğer aynı kilometre gidiyor olsanız dahi kutba yakın bir yerdeyseniz saat olarak daha fazla ileri gidersiniz. Çünkü daha çok meridyen geçiyorsunuz demektir. O yüzden burada verilen P noktası, gerçi ikisini de P vermiş. Pardon. Burada verilen R noktası arkadaşlar saat olarak P noktasından daha ileridir. Çünkü aslında farkında olmadan daha doğuya gitmiş oluyor. Evet.
Devam edelim. Şimdi aynı mantık. Burada diyor ki başlangıç meridyeni ile arasındaki daha fazla yerel saat farkı olduğu söylenebilir. Şimdi ben eğer düz bir çizgi çizmek istersem mantıken bunların hepsi bakın aynı çizgi üzerinde. Ama bizim dünyamızın şeklinden dolayı biz düz bir çizgi çizemiyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorduk hatırlıyorsanız? Şu şekilde bir çizgi çiziyorduk. Çünkü bunlar kuzey kutup noktasından başlayıp güney kutup noktasına kadar beraber ilerliyorlar. O zaman baktığım zaman ekvatora kilometre olarak daha yakın olan durumda hangisi aslında yukarısı daha dar olduğundan dolayı bir noktası. O zaman baktığım zaman ne olacak? Bir noktası başlangıç meridyenine daha yakın bulunuyor. Başlangıç meridyenileri arasında daha fazla yerel saat olmasını istiyorsam daha fazla çizgi geçmesi lazım. Daha fazla çizgi geçmesi için daha kuzeyde olması lazım. Bir noktası o zaman arkadaşlar daha çok çizgi geçildiği için saat olarak daha geride olan bir noktada yer alır. Yani benim doğru cevabım burada bir numaralı yer olacak. Kutba daha yakınsanız daha çok çizgi geçiyorsunuz. Daha çok çizgi geçiyorsanız daha çok saat ileri veya geri gidiyor, oynuyor. Batıya göre değişir. Aşağıdaki coğrafi koordinatları verilen merkezlerden hangisi şekildeki taralı olarak gösterilen bölgede yer alır? Yani bana diyor ki hocam bu taralı alan içerisinde yer olacak diyor senin bana verdiğin koordinatlar. Bakalım otuz güney otuz doksan bir doğu. Bir kere bu güney yarımkürede aşağı doğru artıyor. Nerede? Doğu yarımkürede sağa doğru artıyor. Bir kere otuz güney zaten soru içerisinde yok. otuz güney şuralarda bir yerlerde. O zaman bu şıkkı ve otomatikman zaten eledim. kırk beş güney seksen dört doğu. Bakıyorum kırk beş güney tamam eyvallah buradan geçiyor. seksen dört doğu. seksen dört de geçiyor. Ama bak bana buraya veriyor. Bu taralı alan içerisinde mi? Değil arkadaşlar. Bunu da çiziyorum. kırk dört güney yetmiş altı doğu. kırk dört güney tamam buralardan geçiyor. Ama yetmiş altı doğu nerede? Şurada bir yerde. Yani zaten sorunun içerisinde bile yok. Bunu da alamıyorum. otuz dokuz güney yüz doğu. otuz dokuz güney tam buradan geçiyor. yüz doğu da tam buradan geçiyor. Evet o zaman şu an çizdiğim nokta A noktası ne oldu? Taralı alan içerisine geldi. Bakalım Edirne'de var mı? otuz üç güney seksen doğu. otuz üç güney tamam buradan geçiyor. seksen doğu da buradan geçiyor. Ama bu çizdiğim noktada yine arkadaşlar az önceki gösterdiğim gibi şu taralı alan içerisine girmiyor. Giren tek bir şık var. O da Denizli şıkkı. O zaman cevabımız Denizli olmuş oluyor. Evet devam edelim. Ekvatorun bin altı yüz altmış beş kilometre güneyinde bulunan ve yerel saati başlangıç meridyeninden yerel saatinden seksen dakika ileri olan bir merkezin koordinatları verilmiştir diyor. Nasıl bulacağız hocam? Bulacağız arkadaşlar. Şimdi iki paralel arası zaten ben biliyorum ki yüz on bir kilometre. Öncelikle <clears throat> Ekvatorun bin altı yüz altmış beş kilometre güneyinde diyor. Ne yapacağım? bin altı yüz altmış beşi yüz on bire böleceğim. Böldüğümde ne çıkar arkadaşlar? Bakın buradan beş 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 gelir. on beş E on beş paralel bulmuş olurum. Bana nerede diyor? Güneyinde diyor. O zaman nereye yazacağım bunu? on beş güneye. Bir tanesini bulduk. Yerel saati başlangıç meridyeninden seksen dakika diyor. İleri diyor. Şimdi başlangıç şeyini de çizelim. Meridyeni de çizelim. seksen dakikayı ben dört dakikaya bölersem ne bulurum? yirmi bulurum. Bu bulduğum yirmi ne aslında? Boylam değil mi? Boylam. yirmi tane boylam fark olduğunu buldum. Çünkü iki meridyen arası dört dakika. Bölersem kaç boylam geçtiğini bulurum. yirmi boylamı dört ile çarparsanız seksen dakika ileride olduğunu görürsünüz. E bana ileri diyorsa nerede olacak? Doğuda, batıda mı olacak? Tabii ki doğuda saat ileridir. O zaman nerede? Şurada bir yerde olacak. yirmi doğu. Neredeymiş bu şahıs? yirmi doğu ile on beş güney koordinatları arasında yer alıyormuş. Nerede bu? yirmi doğu, on beş güney. Evet, Denizli şıkkında yer almış oluyor yaptığımız soruda. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar konuyu burada bitiriyoruz. Konu e, genel olarak coğrafi koordinatlar olarak bitiyor. Coğrafi konuma biraz giriş yapayım. Özel konum, mutlak konum, matematik konum bunlar nedir diye. Sonra daha ayrıntılısını bir dahaki ders görmüş oluruz. Şimdi coğrafi konumda biliyorsunuz bir matematiksel olarak bir konum var. Ki bunun diğer adı aynı zamanda mutlak konumdur. Hem matematik konum hem mutlak konum. Bir de özel konum vardır, göreceli konum. Şimdi bir yer size koordinatlarla ifade ediliyorsa, koordinatlar nedir? Değişmez değil mi? yüz seksen tane paralel var, üç yüz altmış tane meridyen var. Bakın rakamlar devreye, sayılar devreye giriyor. Bunlar değişmez. İşte o zaman koordinatlara göre bir şey veriliyorsa bu matematik konum içerisine giriyor. Mesela kuzeye gittikçe sıcaklık işte azalır. Sadece Türkiye'de mi azalır? Hayır. Kuzey yarımkürede olan herkes için aynı durum geçerli. Ya da güney yarımkürede kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı arttırır. Bu güney yarımkürede olan herkes için geçerli. Eğer verilen bir bilgi sadece sizin ülkeniz için geçerli değilse, genelleme yapabiliyorsanız, mesela kutba gittikçe tuzluluk oranı azalır, sıcaklık azalır, buharlaşma azalır, işte paralellerin boyları kısalır gibi cümleler varsa, enlem boylam meridyen ve paralele göre cümleler varsa ve size özel değilse o zaman matematik konum içerisinde, yani mutlak konum içerisine giriyor. Ama verilen özellikler size aitse, mesela üç tarafı denizlerle çevrili. Her ülkenin üç tarafı denizlerle çevrili olmak zorunda mı? Değil. İstanbul ve Çanakkale Boğazı var. Mesela bütün ülkelerin çoğunda örneğin Boğaz ve Kanal olabilir. Ama İstanbul ve Çanakkale Boğazı'ndan başka bir tane var mı? Yok. İşte Türkiye'de yükselti doğudan batıya doğru artar. Bütün dünya ülkelerinde yükselti batıdan doğuya doğru mu artar? Hayır. Bazıları güneye doğru artar. Bazıları ki batıya doğru artar. Bazıları ki kuzeye doğru artar. Yani bu değişebilir. Eğer size özel olan bir durumdan bahsediyorsa o zaman size özel, size göredir. Yani Türkiye'ye özel, Türkiye'ye göredir. Ama eğer enlem boylam meridyen paralel devreye giriyorsa o zaman matematik konum, yani mutlak konum içerisine girecektir arkadaşlar. Daha ayrıntılı maddelerini bir dahaki ders kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.